Mesela herkes beni görüyor değil mi? Ben bir daha gözlemeye çalışayım. Şey, bir hareket göstereceğim size. Bebekliğiniz, çocukluğunuz, o dönemde şöyle bir hatırlayın. Evde büyükler bizi böyle sevgi muamelesinde imtihan ederlerdi. Oğlum söyle bakalım babanı ne kadar seviyorsun? Ana da sözü ana alıyor. Anneni ne kadar seviyorsun? Bebek bu. Kim daha az azarlarsa, kim daha çok onu oynatırsa, zıplatırsa, sevdiği tatlı şeyleri alırsa onu bu kadar seviyor değil mi? Bu kadar. Ama sövüyor, dövüyor, azarlıyor, istediğini vermiyor, çocukluk özgürlüğünü boğuyorsa şu kadar. Hiç sevmeyecek de korkuyor şu kadar. Diyorum ki size Allah'ı bu kadar seviyoruz. Açın kanatlarınızı ya. Başka sevgilere kıyasladığınızı tahmin edin. Allah'a bu kadar. Metin Hoca diyor ki Allah'a bu kadar sev. Hatta bazen çocuklar eğer çocuk torunsa, dede de cömertse, bir de böyle toruna hasretli birisi ise parka götürüyor, çikolata alıyor. Babası azarlayınca dedesine sığınıyor, babasını azarlıyor dede. Tıp! Ben buradayken bunun kılına dokunamazım. Çocuk, dedesi çocuğun gözünde bir tane oluyor. Elini arkadan kavuşturuyor. Bu kadar dedemi bu kadar seviyor. Bir torun kadar Allah'ı sevmezsek biz. Bir torunun dede sevgisi kadar Allah'ı sevmezsek yazıklar olsun. Elimizi arkalara Allah'ı sevmek, Resulullah'ı sevmek, evliyayı sevmek, ulemayı sevmek, meşayihi sevmek, Müslüman kardeşlerimizin günahı Allah tövbesiyle yıkasın. İyi yönlerini önümüze koyarak Müslüman kardeşim demek. Benim gibi boynu büküp zikir çeken, rahleye kıvrılıp Kur'an-ı Kerim okuyan, Kabe'ye gidip lebbeyk haykıran, hanımını örtüyor, ağzında domuz eti yiyor. Bir damla içmemiş bile ya adam. Yalana tövbe estağfurullah, yine ağzımızdan bir şey çıktı ya. Estağfurullah. Nereden yaptı bu falan deyip günahlarından eziklik duyan bir Müslümanı niye ben ardına kadar sevmeyeyim? Allah'ın sevdiği insanlarsınız. İmanınızdan dolayı bunu söylüyorum. O imanla artık ne kadar orantılıdır? Ona muvafık işlemlerinizden dolayı Mevla'sı seviyor. Ben derim ki arkadaşlar, biz Ferhat'ın Şirin'i sevdiğinden daha çok Allah'ı severim diyorum. Gelin dağları delelim. Erkek olalım, yiğit olalım. Allah deyince dağları delelim.